Merhabalar. Kelsey Timmerman, Nereden Giyiniyorum? Elbiselerimizi imal eden ülkelere, fabrikalara ve insanlara doğru küresel bir yolculuk şeklinde Türkçe'ye çevirebileceğimiz kitabında kot pantolonların, tişörtlerin ve parmak arası terliklerin üretildikleri ülkelere yaptığı yolculukları anlatıyor. Honduras'tan Bangladeş'e, Kamboçya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne fabrikaların izini sürüyor ve orada çalışan kadın işçilerle görüşmeler yapıyor. Fabrika sahipleri üretim bölümlerine girmesine izin vermiyor. Ancak çalışanların evlerini ziyaretini engelleyemiyorlar elbette. Timmerman, işçilerin gerek fabrika içinde ve gerekse de dışında standart altı olarak nitelenen koşullarda yaşadıklarını tespit ediyor. Buna bağlı olarak küresel giyim şirketlerinin fabrikalarındaki koşulların sorumluluğunu üstlenmeleri gerektiğini iddia ediyor. BBC'de yıllar evvel yayınlanmış çocuk işçilerin emeğinin kullanıldığı ürünleri satmama vaadinde bulunan Marks & Spencer gibi firmaların satışa sundukları ürünlerin üretim süreçlerini Bangladeş ve başka bazı Uzak Asya ülkelerine giderek takip eden bir belgeseli hatırlıyorum. Türkiye'de ihracata yönelik çalışan tekstil firmalarını ve bütün aşamalarıyla ihraç edilen ürünlerin üretim süreçlerini irdelediğimizde, Türkiye'nin de küresel ekonomide yaşanan bu uluslararası iş bölümünün dışında olmadığı ve Türkiye'deki çalışma koşullarının Avrupa'nın ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin epeyce gerisinde olduğu gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Bütün bu ve benzeri örnekler günümüzde üretim ve tüketim süreçlerinin ulusal sınırları aşan uluslararası iş bölümlerini, dünyanın zengin ülkeleriyle yoksul ya da gelişmekte olan ülkelerinin çalışma koşulları arasındaki farkları gözler önüne seriyor. Bu derste ana hatlarıyla toplumsal kurumlar arasındaki en etkin olanlardan birisi üzerinde durmaya çalışacağız. Ekonomi kurumunun hayatımız üzerindeki etkilerini sosyolojik bir çerçevede değerlendirmeye çalışacağız. Konu ekonomik sosyoloji, çalışma ve iş hayatı, örgüt sosyolojisi ve endüstri sosyolojisi gibi günümüzde her biri ayrı birer uzmanlık ve inceleme alanı haline gelen birçok farklı dalı ilgilendiren bir konu. Ancak biz burada zorunlu olmadıkça konumuzun dışına çıkmamaya özen gösterecek ve temelde ekonomik kurumunun ya da ekonomi sisteminin nasıl işlediğini, iş ve çalışma hayatının ne türden çeşitlilikler gösterdiğini, dünyadaki temel ekonomik sistemlerin neler olduğunu, Dünya ekonomileri nasıl değiştiğini vesaire bazen tarihsel, bazen güncel veriler ışığında, bazen küresel ve bazen de Türkiye perspektifinden kısaca değerlendirmeye çalışacağız. Kısaca tarif edecek olursak ekonomi, toplumda mal ve hizmetlerin üretim, bölüşüm ve tüketimini düzenleyen sosyal bir kurumdur. Mallardan kasıt yiyecek, giysi, barınma gibi zorunlu olanlardan otomobil, yüzme havuzu, yat, özel uçak ve benzeri gibi lüks olanlara doğru gelişim gösteren emtialardır. Hizmetlerden kasıt ise toplumda herkesin faydalandığı faaliyetlerdir. Modern refah toplumlarının ekonomileri binlerce yıllık toplumsal değişimlerin bir ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Bu değişim süreci üretimi düzenleyen ve toplumsal hayatı dönüştüren üç temel teknolojik devrimle gerçekleşti. Birincisi tarım devrimidir. Yaklaşık 5000 yıl önce insanlar hayvanları pulluğa koşmaya başladıklarında avcılık ve toplayıcılıktan 50 kat daha üretken yeni bir tarım ekonomisi geliştirmiş oldular. Ortaya çıkan artı ürün herkesin yiyecek üretme zorunluluğunu ortadan kaldırdı ve işte uzmanlaşmaya zemin hazırladı. Küçük, küçük el aletleri yapmak, hayvan yetiştirmek, mesken inşa etmek ve benzeri gibi birçok farklı alanda belli uzmanlaşmalar ve belli iş bölümleri gerçekleşti. Çok geçmeden hayvancılık ya da diğer emtiaların ticaretiyle uğraşan tüccarların ağ örgüsüyle bağlantılı kasabalar ortaya çıktı. Bu süreç, yani tarımsal teknoloji, işte uzmanlaşma, kalıcı yerleşim ve ticaret, ekonomiyi önemli bir toplumsal kurum haline dönüştürdü. İkinci devrimimiz sanayi devrimi. Büyük ölçüde İngiltere'de 1740'lardan itibaren başlayan süreç temel olarak da 1760'lardan 1830'lara kadar geçen sürede gerçekleşen sanayi devrimi, ekonomide tarım devriminin yarattığı etkinin kat kat üzerinde bir etki ve değişim yarattı. Bu değişimleri ya da etkileri 5 ana başlık altında toplamak mümkün. İlk olarak yeni enerji kaynakları ortaya çıktı. Örneğin 1765 yılında İngiliz mucit James Watt, hayvan gücünden yüzlerce kat daha güçlü olan buharlı makineleri icat etti. Buharlı motoru icat etti. İkinci olarak işin fabrikalarda toplanması durumuyla karşılaşıyoruz. Buhar gücünden ve makinelerden yararlanma işi evlerden fabrikalara taşıdı. Merkezileşmiş ve gayri şahsi iş yerleri makinelerin yuvası haline geldi.
Üçüncü olarak seri ve kitlesel üretim başladı. Dördüncü olarak gittikçe artan bir uzmanlaşma ile karşılaşıldı. Beşinci olarak da ücretli işçi ortaya çıktı. Bir başka deyişle işçi sınıfı ortaya çıktı. Sanayi devrimi her geçen gün yaşam standartını yükseltti. Sayısız yeni ürün ve hizmet pazardaki yerini aldı. Fakat endüstriyel teknolojinin faydalarının paylaşımı özellikle de başlangıç dönemlerinde eşit bir biçimde gerçekleşmedi. Sanayi işçilerinin büyük çoğunluğu kötü çalışma koşullarında ve değişik ücretlerle çalışmak zorunda kaldı ve yoksulluk çekti. Buna karşın fabrika sahiplerinin birçoğu devasa servetlerin sahibi oldular. Malum olduğu üzere zaten sosyolojinin ortaya çıktığı koşulları, kaos durumunu bu eşitsiz gelişimler, üretim biçimlerinde, üretim süreçlerinde yaşanan bu değişimler ve yeni toplu yaşama biçimleri ortaya çıkarmıştı. Üçüncü olarak bilişim devrimi ve post-endüstriyel toplumdan söz etmek mümkün. 1950'lere doğru üretimin doğası yeniden değişmeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri yüksek teknoloji ve hizmetler sektörüne dayalı üretken bir sistem olan post-endüstriyel toplumu, başka bir deyişle sanayi sonrası toplumu inşa etmekteydi. Otomatik makineler, sonrasında da robotlar, fabrika üretiminde insan iş gücünün rolünü azalttı. Buna karşın büro çalışanlarının ve yöneticilerin önemi arttı. Sürüp giden bu değişimde üçüncü dönüm noktası bilgisayarların ortaya çıkışıdır. Sanayi devriminin yaklaşık 250 yıl önce yaptığına benzer şekilde bilişim devrimi de insanlığı yeni tür ürünler, yeni iletişim biçimleriyle tanıştırdı ve işin karakterini doğal olarak değiştirdi. Genel olarak üç önemli değişim yaşandı bilişim devrimiyle birlikte ya da post-endüstriyel toplumlarda. İlk olarak elle tutulur somut ürünlerden fikirlere doğru bir değişim yaşandı. Endüstriyel dönem malların üretimiyle tanımlanırken sanayi sonrası dönemde insanlar sembollerle çalışmaya başladı. Bilgisayar programcıları, yazarlar, finansal analistler, reklamcılar, mimarlar, editörler ve her tür danışman enformasyon çağında iş gücünün önemli bir çoğunluğunu oluşturdu. İkinci olarak mekanik yeteneklerden eğitsel yeteneklere geçiş yaşandı. Sanayi devrimi mekanik yetenekleri gerekli kılıyordu. Bilişim devrimi ise iyi ve etkili konuşma, yazma ve bilgisayar kullanımı gibi eğitsel yetenekleri zorunlu hale getirdi. Etkin iletişim becerisi çalışanın başarısında belirleyici bir rol üstlenmeye başladı. Üçüncü olarak sanayi devrimi işçileri güç kaynaklarına yakın fabrikalarda toplarken bilgisayar teknolojileri insanlara hemen her yerde çalışabilme imkanı sağladı. Günümüzde iletişim teknolojilerinde yaşanan gelişmeler hemen her yeri, evi, otomobilleri, uçağı, gemiyi, metrobüsü, otobüsü, treni ve benzeri pek çok mekanı, aracı sanal birer çalışma ofisine çevirdi. Bu genel tarihsel serüvenden sonra ekonomi kurumundaki genel değişimi ifade eden bu tarihsel girişten sonra ekonomide yer alan belli başlı sektörlere kısaca bakalım. Üç temel sektörden söz etmek mümkün. Birinci sektör, ekonominin ham maddeyi doğal ortamdan alan bölümüdür. Tarım, hayvancılık, balıkçılık, ormancılık ve madenciliği de içine alan birinci sektör, özellikle yoksul ülkelerde yaygın bir şekilde gözükmektedir. Dünya Bankası'nın 2008 verilerine göre birinci sektör yoksul ülkelerin gelirlerinin %25'ini oluşturmaktadır. Bu oran yüksek gelirli ülkelerde %2'ye kadar düşmektedir. İkinci sektör, ekonominin ham maddeleri mamul maddelere dönüştüren bölümünü ifade ediyor. Sanayi toplumlarında bu sektör hızla gelişti. Petrolü benzine dönüştüren petrol rafinerisi işletmeciliği ya da metalleri alete veya otomobile dönüştüren işletmeler bu sektöre dahildir. Sanayinin küreselleşmesi, dünyadaki ülkelerin tamamına yakın bir kısmında iş gücünün çok önemli bir bölümünün ikinci sektörlerde çalışması anlamına gelmektedir. Üçüncü sektör, ekonominin maldan ziyade hizmetleri içeren bölümünü ifade ediyor. Sanayileşmeyle birlikte hızla büyüyen bu sektörün yoksul ülkelerin ekonomik üretimindeki payı %47 civarında iken yüksek gelirli ülkelerin ekonomik üretim içindeki payı %72 civarında gerçekleşiyor. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde iş gücünün %78'i sekreterlik ve büro işleri, yemek servisi, satış işleri, hukuk, sağlık bakımı, güvenlik, reklamcılık ve eğitim gibi alanları içeren hizmet sektöründe çalışmaktadırlar. Bu sektörlerin Türkiye ekonomisi içerisindeki oranlarına bakacak olursak da şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. 2000-2009 yılları arası itibariyle Bu üç sektörün Türkiye ekonomisi içerisindeki dağılımı şu şekilde gerçekleşmiş. Birinci sektörler %10.05, ikinci sektörün ağırlığı %26.14, üçüncü sektörün yani hizmet sektörünün ağırlığı ise %63.34 şeklinde gerçekleşmiş. Yeni iletişim teknolojileri dünya genelinde insanları birbirine yakınlaştırarak milli sınırları aşan ekonomik faaliyetleri içeren küresel ekonomiyi ortaya çıkarmış durumda. Küresel ekonominin gelişimiyle birlikte de ortaya belli sonuçlar çıkmıştır elbette. Bunların birincisi küresel bir iş bölümü gerçekleşmektedir. Dünyanın farklı bölgelerinde belli alanlarda uzmanlaşmış ekonomiler ortaya çıkmıştır. Dünyanın en fakir ülkeleri hem ham madde üretirken en zenginleri hizmet üretimi konusunda uzmanlaşmış durumdalar. İkinci olarak üretimi birden fazla ülkede gerçekleşen ürün sayısı hızla artmaktadır. Küreselleşmenin bir gereği olarak ya da bir parçası olarak. Hızla yaygınlaşan kahve dükkanlarına, giysilerimize, kullandığımız bilgisayarlara, televizyonlara, telefonlara bakmak bu açıdan açıklayıcı olacaktır. Üçüncü olarak ulusal ekonomiler kendi sınırları içerisinde gerçekleşen ekonomik faaliyetleri kontrol edemez bir hale gelmiş durumdadırlar. Dördüncü olarak dünyadaki ekonomik faaliyetlerin çoğunluğu uluslararası çalışan sınırlı sayıdaki girişimcinin kontrolü altına girmiş durumdadır. Eldeki en güncel veriler dünya ekonomisinin yarısının dünyanın en büyük 1000 çok uluslu şirketinin kontrolünde olduğunu gösteriyor. Beşincisi, ekonominin küreselleşmesi çalışanların haklarına ve imkanlarına yönelik endişeleri artırmaktadır. Bu görüşü dillendirenlere göre gelişmiş ülkeler fabrikalardaki çalışma imkanlarını düşük gelirli ülkelere kaptırmaktadırlar. Bunun anlamı gelişmiş ülkelerdeki çalışanların daha düşük ücret ve işsizlik tehdidi altında kalmaları demektir. Düşük gelirli ülkelerde ise çalışanlara oldukça düşük ücretler ödenmektedir. Her iki süreç dikkate alındığında ise kapitalizmin küresel genişlemesi, dünya genelinde çalışanların refahını tehdit edici bir hal almış durumdadır. Ekonomik kurumunun Farklı toplumlarda farklı biçimlerde işlediğini ifade etmek mümkün. Genel olarak bunu ekonomi sistemleri olarak adlandırmak mümkün. Dünyada en yaygın bilinen ekonomik sistemleri iki ana başlık altında toparlayabiliriz. Birincisi kapitalist ekonomi, ikincisi sosyalist ekonomi. Kapitalizm ya da kapitalist ekonomi, üretim araçlarının mülkiyetinin büyük ölçüde özel ellerde toplandığı ve ekonomik faaliyetin temelindeki dürtünün kar birikimi olduğu ekonomik sistemdir. Kapitalist bir sistemin üç temel belirleyicisi vardır. Özel mülkiyet bunlardan birincisi. Kapitalist bir ekonomide bireyler hemen her şeyin sahibi olabilirler. Fabrikalar, gayrimenkuller ve doğal kaynaklar gibi mal üreten servetin mülkiyetinin ne kadar çoğu özel sektörün elindeyse sistem o kadar kapitalist kabul edilir. İkinci özelliği kişisel kazanç peşinde koşmaktır kapitalist sistem içerisinde. Üçüncüsü ise rekabet ve müşteri tercihi. Kapitalizmin sanayi devriminden hemen sonra hakim olan biçimi bırakınız yapsınlar olarak adlandırılmaktaydı. Adam Smith'in tanımladığı ve desteklediği bırakınız yapsınlar ilkesi çerçevesinde devletin ekonomiye müdahalesi asgari düzeye çekilmek istenmişti. İşletmeler kendi kendilerini düzenleme haklarına sahip oldular ve faaliyetlerini devlet müdahalesi olmadan yürüttüler. 200 yıl sonra ise kapitalizm daha farklı bir şekle büründü. Özel mülkiyet ve karın maksimizasyonu kapitalist ekonomik sistemlerin hala en temel özelliği olarak gözüküyor. Ancak bugün ilk dönemlerin aksine ekonomik ilişkilerin devletler tarafından düzenlenmesi daha bir ön plana çıkıyor gibi gözüküyor. Zira belli kısıtlamalar ve düzenlemeler olmadığında şirketler ve girişimciler tüketicileri yanlış yönlendirebiliyorlar, çalışanlarına haksızlık edebiliyorlar, hayatlarını tehlikeye atabiliyorlar, yatırımcılarını yanıltabiliyorlar diye düşünülmektedir. Daha doğrusu iktisadi hayatta yaşanan sıkıntılı tecrübelerden ve özellikle de sosyalist hareketlerin ve uygulamaların yarattığı tehdit, kapitalist sistemin de belli noktalarda devlet tarafından düzenlenmesi gerektiği fikrine bir ağırlık kazandırmış gibi gözüküyor.
Kapitalist olarak bilinen ülkelere bakıldığında aslında pek çok alanda devletin somut müdahaleleriyle karşılaşılmaktadır. Kapitalist bir ülkede devlet genellikle fiyatları izler, asgari ücreti belirler, şirket birleşmelerini denetler, tarımsal ürünlere teşvik verir, sanayiler için güvenlik ve çevre standartları belirler, tüketici haklarını korur ve sendikalarla işletmeler arasındaki toplu sözleşme pazarlıklarını düzenler. Fakat yine de kapitalist bir ülkede devlet bir sanayinin mülkiyetini nadir olarak üstüne alır. Kapitalist sisteme göre rekabetçi piyasada firmalar bağımsız bir şekilde hareket ederler. Fakat aralarındaki bu yoğun ilişkiler dikkate alındığında büyük şirketlerin birbirlerinden çok da bağımsız hareket etmedikleri bir oligopol oluşturdukları görülüyor. Özellikle otomobil endüstrisi gibi ana piyasalara girebilmenin büyük yatırımlar gerektirmesi nedeniyle ortaya çıkmış bir sistem, oligopol sistemi. Genel olarak şunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla günümüzde kapitalist sistem ideal tanımlamasının biraz dışında bir görünüm arz ediyor. Aynı ifadeyi, aynı değerlendirmeyi sosyalist ekonomi sistemi içinde söylemek mümkün. Sosyalizm ya da sosyalist ekonomi modeli doğal kaynaklar ile üretim araçlarının mülkiyetinin herkesin ortak mülkü olduğu iddiasına dayanan bir ekonomik model. Bu ekonomik sistemde üretim ve dağıtım araçları özel değil, kolektif mülkiyet altındadır. Sosyalist ekonomik sistemin temel hedefi kar değil, insanların ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Bu sistemde çelik üretimi, otomobil imalatı ve tarım dahil olmak üzere temel sanayinin hepsinin mülkiyetinin devlette olması asıl olarak gözüküyor. Sosyalist toplumlar sosyal hizmet programlarına bağlılıklarıyla kapitalist toplumlardan farklılaşır. Sosyalist ülkelerde genelde devlet bütün vatandaşlarına karşılıksız sağlık hizmetleri sunar. Kuramsal olarak halkın ürettiği servet bir bütün olarak her bir bireye ve aileye sağlık, iskan, eğitim ve diğer temel hizmetler olarak geri dönecektir. Genel olarak bu iki ekonomi modeli birbirleriyle mukayese edilir. Hangisi daha iyidir? Hangi ülke hangi modeli takip etmektedir? Bu soruların doğrudan net bir cevabı yok. Zira hemen her ülke ideal tip olarak kapitalizm ve sosyalizm sistemlerinin az veya çok bir karışımını takip ediyor. İngiltere ile bütünüyle ve saf haliyle kapitalist bir ülke midir? Türkiye bütünüyle ve saf haliyle kapitalist bir ülke midir? Üstelik Sovyetler Birliği ve Doğu Avrupa ülkelerinde uygulanan sosyalist ekonomik sistemin çökmesinden sonra böylesi mukayeseler yapmak gittikçe daha da zor hale gelmektedir. Ama genel olarak şöyle bir mukayese yapılabilir belki. <coughs> Her iki dünyaya ilişkin verilerden hareketle 1990 yılında yapılan bir çalışmada ekonomik verimlilik açısından kapitalist ülkelerde verimliliğin sosyalist ülkelere göre 2.7 kat daha yüksek olduğu tespit edilmiş. 1970'lerin ortalarında yapılan bir çalışmada ise nüfusun en zengin %5'lik dilimiyle en fakir %5'lik kısmının gelirleri karşılaştırılmış ve sonuçta bu oran kapitalist toplumlarda 10'a karşılık 1 iken sosyalist toplumlarda 5'e karşılık 1 şeklinde gerçekleşmiş. Başka bir deyişle daha yüksek bir yaşam standardını destekleyen kapitalist ekonomilerde gelir dağılımındaki eşitsizlik son derece yüksek olarak gerçekleşiyor. Buna karşılık ekonomik eşitlik düzeyinin yükseldiği sosyalist ekonomilerde ise yaşam standartları daha da düşmektedir. Bilişim teknolojilerinde yaşanan gelişmeler, yeni icatlar, küresel ekonominin duyduğu ihtiyaçlar, kapitalist sistemin ya da işletmelerin karlarını daha azami düzeylere çekme çabası gibi pek çok faktör günümüzde hem gelişmiş ülkelerde hem de dünyanın diğer bölgelerinde yeni iş bölümlerini, yeni uzmanlaşmaları, yeni çalışma sistemlerini üretmiş durumda. Endüstriyel toplumlarda verimliliği ön plana çıkaran, babadan kalma yöntemlerle değil de bilimsel yöntemlerle ve bant üretimini merkeze alan çalışmaların yerine İşçileri de çalışanları da çalışanların da insan olduklarını hatırlatan ve dolayısıyla onların duygusal tatmin ihtiyaçlarını merkeze alan insani ilişkiler hareketi gibi işletme yaklaşımları endüstriyel toplumlarda karşımıza çıkan farklılaşmalar. Benzer şekilde gelişmiş ülkelerin belli üretim sektörlerini kendi ülkelerinin dışına taşımaları, örneğin otomotiv sektörünü Uzak Asya bölgelerine taşımaları, bilgisayar teknolojilerinin ya da bilgisayar ürünlerinin çok farklı ülkelerde belli bir iş bölümü doğrultusunda üretilmesi dikkati çeken önemli değişimlerden bir diğeri. Piyasaların verimliliği artırmaya dönük ve müşterinin taleplerini hızlı bir şekilde gerçekleştirmeye dönük bir esneklik kazanma çabaları, daha kaliteli, daha ekonomik ürünler üretme çabası içerisinde olan şirketleri yeni çalışma modellerine keşfetmeye yöneltmiş. Bu çerçevede de örneğin bir Japon firması olan Toyota'nın üretim biçiminden esinlenerek Toyotizm ya da Toyotaizm adı verilen daha esnek, daha küçük ölçekli, stoklardan ziyade anlık istekleri karşılamaya dönük bir çalışma sistemine yöneldiklerini görüyoruz. Çalışmanın özellikle de bilişim teknolojisindeki gelişmelerle birlikte ve çalışma dünyasının hızıyla alakalı bir biçimde çalışma ortamının alışılagelmiş mekanların dışına taşmasını sağladığını görüyoruz. Dolayısıyla bilişim teknolojisindeki gelişmeler ve şirketlerin ve müşterilerin ihtiyaçları diğer gelişmelerle birlikte birleştirildiğinde işin, çalışmanın mantığını köklü bir biçimde post endüstriyel toplumlarda değiştirmeye başladığını görebilmek mümkün. Dolayısıyla çalışan, işçi, iş, mekan, büro gibi kavramların içerikleri günümüzdeki gelişmeler ışığında yeniden tanımlanmaya ihtiyaç duyuyor gibi gözüküyor.
Ekonomi kurumu temelinde çalışma ekonomi alanının belli başlı kavramlarına, süreçlerine ilişkin kısa bir değinde bulunmaya çalıştık. Çalışma hayatındaki değişimleri kısaca değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde yine temel bir toplumsal kurum olarak ailemizden ülkemizin, memleketimizin yönetilmesine varıncaya kadar pek çok alanda karşımıza çıkan siyaset kavramıyla ve kurumuyla kurumu üzerinde durmaya çalışacağız. Siyaset konulu, siyaset kurumunu konu edinen 6. dersimizde buluşmak üzere. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.